Selam arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süre sonra e, tekrardan video çekiyorum. E, İnşallah beğenirsiniz yani. Neyse, e, pek diyecek bir şey bulamıyorum. Sonuçta uzun süredir yoktum ve yani ben, ben normalde video çekerken yani utanırım. Öyle diyeyim size, nasıl söyleyeceğim pek bilemiyorum. Ve bugün biraz sesim kötü geliyor, kusura bakmayın. <coughs> Neyse işte e, tekrardan hoş geldim. Siz de hoş geldiniz. E, evet e, bugün şey yapacağız arkadaşlar. Hani benim bir tane böyle beyaz evim var ya. Büyük, şimdi gideriz. E, oraya gideceğiz ve orayı düzenleyeceğiz. Şimdi benim video atmama sebebim arkadaşlar, ben oyunu silmiştim. E, nedeni ise e, cidden telefonumun yeri çok dolmuştu. Yani artık bir sürü uyarı geliyordu. Ondan silmek zorunda kaldım. Normalde bu videodan bir tane daha çekmiştim. Video on sekiz dakika olduğu için, yani çok olduğu için sildim. Ee, zaten o videoyu da konuşmadan çekmiştim. Ee, seslendirdim. Şu an bunu da seslendiriyorum çünkü sesim gerçekten kötü çıkmış. Ee, ve arkadan bir sürü ses gelmiş. Ondan şey yapmak zorundayım. Şu an seslendiriyorum. Ve sesim çok kötü çıkmasın diye biraz ım, sesli konuşmaya çalışıyorum. Ee, kusura bakmayın yani. Sesim kötü geliyorsa tekrardan özür dilerim. Ee, neyse on iki dakikalık videoyu seslendireceğim. Ee, şimdi neyse boş verin şimdi bunları. Ee, ben videolarımın çoğunda neyse diyorum ama boş verin. Ee, bugün bu çatıyı düzenleyeceğiz. Ee, zaten burası çok e, uzun süren bir yer. Az önceki videomda on sekiz dakika sürdü. Ee, bu arada ben karakterimde bir tane değişiklik yaptım. <laughs> Bakın çok güzel bir tacım var. Bakın bir saniye. Şöyle. Tam gösteremedim, boş verin. Neyse. Ee, dediğim gibi burayı düzenleyeceğiz. Ee, çünkü burası cidden, e, uzun sürüyor. Ve bu da sinir bozucu oluyor bazen. O zaman başlıyoruz. İnşallah sesim kötü çıkmaz. Tamam, videoyu tekrar tekrar e, izleyeceğim. <coughs> Ona göre yeniden seslendirebilirim belki. E, hasta falan da değilim. Normalde sesim gayet normal çıkıyordu az önce. Ama şu an nedenini bilmiyorum, kötü çıkıyor. Yani bana öyle de geliyor olabilir. Neyse bunu e, koyalım önce. Çünkü güzel duruyor yani. Başka bir nedeni yok. Şöyle. Heh, tamam. Şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar beni e, çoğu videomda biliyorsunuzdur. Ben normalde videolarda pek konuşmayı sevmem arkadaşlar. E, onun dışında <coughs> Yani dediğim gibi ben videolarımda konuşamıyorum pek. Sevmem değil, konuşamıyorum. Çünkü yani çünküsü yok. Ama neyse boş verin. Ee, genelde çok konuşamıyorum çünkü ben e, videoda olduğumu unutuyorum ve sadece yaptığım şeye odaklanıyorum arkadaşlar. Ee, neyse. E, şu an e, o yüzden çok fazla da konuşamadığım için bir seslendirme yapıyorum yine. Neyse, e, böyle devam edelim. İnşallah, inşallah sesim güzel geliyordur. Şimdi bu e, ne bunun adı? Cherry Blossom. <laughs> Çok İngilizcesiz bir insanım. Bu ağaçtan koyacağım. Yani çünkü güzel, hoşuma gidiyor bu ağaç, tamam mı? Yani başka bir nedeni yok bunun da. E, bu arada arkadaşlar ben e, elimden geldiği kadar video atmaya çalışırım. Yani öyle yani. <laughs> Yani inşallah atabilirim. Yani öyle diyeyim. Çünkü e, tam pazartesiden cumaya kadar pek atamayabilirim. Belki okuldan geldikten sonra bir ihtimal. Çünkü e, ben sabahçıyım. E, bir de e, yani sabahçıyım derken şöyle diyeyim. Hani çoğu kişi tam gün arkadaşlar. Ama biz tam gün değiliz. Biz sabah altısında, altı buçuğunda kalkıp yedide okula gidiyoruz. yedide derslerimiz var çünkü. Oradan e, okuldan geldikten sonra ben genelde uyuyorum. Bir, bir saat falan telefon baktıktan sonra. Diğer yarım saatinde bir şeyler yapmakla geçirdikten sonra genelde uyurum. Yani genelde değil, her zaman böyledir benim günlük rutinim gibi bir şey, öyle diyelim. Neyse, bu arada arkadaşlar bu e, ev düzenlemenin part ikisini yaparım. Çünkü sadece çatı on iki buçuk dakika falan. Yani uzun sürüyor yani çatıyı yapmak. Ya da ben yavaşım. Yani oyunu zaten uzun süredir oynamadığım için e, biraz kötü oynuyorum. Hani e, nasıl söyleyeyim? Kötü oynuyorum derken ben oyunu e, bir on beş yirmi dakika önce falan yükledim, tamam mı? E, açtım oyunu ve böyle biraz e, oyuna alışmaya çalışayım dedim. Ve cidden e, karakteri hareket ettiremiyorum arkadaşlar. Yani çok zor. Yapamıyorum. <laughs> Öyle diyeyim. Neyse. Hmm, neyse evet devam edelim. Boş verin. Şimdi e, buraya ne ekleyeceğim ben? Ne ekleyebilirim? Ne bu? E, outdoors kısmına geliyoruz ve ben genelde böyle çatı kısmına ışık vesaire eklemeyi seviyorum arkadaşlar. Çünkü güzel duruyor. Tamam. <laughs> Yani herhangi bir başka neden olduğunu düşünmüyorum. Yani öyle, ne diyeyim artık. Ya konuşamıyorum ben videolarımla. Böyle bir nefesim e, bittiği zaman tekrar nefesimi e, alırken de büyük bir sessizlik oluştuğu için videoyu genelde durduruyorum. Bundan da kötü oluyor olabilir video. Boş verin. Çok detay veriyorum. Detaylarımı da boş verin. Siz ben geldim ya, ona şükredelim. <laughs> Evet işte her neyse arkadaşlar.
Ee, siz her şeyi boş verin ve sadece yaptığım işe odaklanmamı sağlamaya çalışıyorum şu an. Benim genelde videolarımda en çok söylediğim kelimelerden biri neyse ya da boş verin falan. Ee, işte neyse geçelim falan diyorum. Bunları da çoğu zaman söylüyorum zaten. Ee, neyse. Arkadaşlar bu arada ben e, yorumları açmayı buldum galiba. E, inşallah. Şimdi benim kuzenimin bir tane e, YouTube hesabı var ve kuzenim bana şey dedi. Ben e, videoyu yüklerken çocuklara özel mi yoksa değil mi yazısı çıkıyor. Evet çocuklara özel e, diyorum. Evet, öyle diyorum. Bu yüzden yorum yeri kapanıyor diye biliyorum. Ama hayır çocuklara özel değil deyince galiba yorum yeri açılıyormuş. Bir kere deneyeceğim. Olmazsa yine çocuklara özel demeye devam ederim. Ee, yani yaş sınırı koymuyorum şu an. İşte kaç yaş izliyordur falan diye bir şey söylemiyorum. Çünkü e, o kadar bir beynim yetmiyor, anlıyor musunuz? E, hani beni kaç yaş izliyordur bilmiyorum. Sonuçta e, yorum yok yani. Yorum kısmı kapalı olduğu için çok sinir oldum. Öf, çok detay verdim. Tamam, buraları silmek istemem ama çok konuştuğum için silemem. Boş verin. Tamam. Her şeyi boş verelim. Ve sadece yaptığımız işe odaklanalım. Bu arada ben bu oturma yerini daha yeni görüyorum. <laughs> Yani buranın altına böyle bir tane renkli ışık çizgisi. Hani bu ne o neydir ya? Bu değil. <clears throat> Bu da değil. Ha, bu çok güzelmiş. Bunu şeyin yanına ekleyeceğim. Oturan. Çünkü neden olmasın? Arkadaşlar bu arada sesim burnum tıkalıymış gibi geliyor ki öyle zaten. Yani çok mükemmel bir detay. Teşekkür ederim burayı da dinlediğiniz için. Buraları da geçelim. Artık boş verin demek istemem. Çünkü boş verin demekten sıkıldım o kadar yani. Neyse. Buraya bir tane böyle dümdüz ışık çizgisi ekleyeceğim. Ama bu değil. Bu değil yani. Düz istiyoruz. Bu ne? Ee, dur. Yine mi aynısı? Evet, yine aynısı. Başka ne o? Bu güzel mi? Güzel bence. Bakalım. Şuraya sanki çok uzanıyor. Şöyle yapalım biraz. Büyük bir sessizliğin içindeydik. Yok, güzel durmadı değil mi bu? Tamam, bunu siliyoruz. <clears throat> Silelim bunu. Sil. Okey. Tamam, oldu. Arkadaşlar bu arada şu bu ağaçlara ben normalde böyle bir şey var. Pembe yapraklar düşen bir efekt var. Ama e, normalde bunu koymuştum. Ama şu an koymuyorum. E, çünkü aşağıya da iniyor yapraklar. Yani aşağı kata da geliyor. O yüzden koymayacağım. Öyle yani, anladınız siz benim derdimi. Neyse, bence çok güzel oldu buralar. E, başka ekleyebileceğim bir şey yok. Şimdi buraya bir tane e, şu ne? E, Böyle ışık halısı gibi bir şey. Onu ekleyeceğiz şimdi. Bu evet. Bunu ekleyeceğiz. Çünkü seviyorum ben. Ben genelde buraya eklerim hep bunu. Çünkü gerçekten güzel duruyor bence. Öyle. Hani gerçekten konuşacak bir şey bulamıyorum. Videoyu durdurup şey diye düşünüyorum. Acaba ne söylesem diye düşünüyorum. O kadar yani. O kadar konuşacak bir şey bulamıyorum. Anlıyor musunuz? Benim konuşma kıtlığımı. Bu arada arkadaşlar sesim e, iğrenç olduğu için e, kulaklarınızı kanattığım için sorry. Yani İngilizcem de yok. Sorry'yi bile çok kötü söylüyorum. O kadar yani. Neyse. Ee, elimden geldiği kadar cumartesi, pazar video atmaya çalışırım. Ama pazar pek e, video atamayabilirim. Hatta hiç bile atmayabilirim. E, çünkü arkadaşlar biz her pazar e, bir yere gidiyoruz. Şimdi vermeyeyim neresi olduğunu, boş verin. Buraya sığar mı bu arada? Oy. Tüm eşyaları siliyordum, gördünüz mü? Bakın şuraya bir tane şunu eklemek bile bir üç dakika falan sürüyor. Ee, dokuz dakikayken başladım çünkü ve video on iki dakika. Tam on iki dakika bunu uğraşıyoruz. Aslında buna değil, merdivenin altına iki tane eşya koyacağım. Ee, dünyadaki en mantıklı spoiler yani. Aslında spoiler değil, neyse boşverin. İşte öyle anladınız. Bu videoyu yükleyeceğim. Yorum kısmını açabilirsem, açarsam aşırı sevinirim ve bir tane yorum yapıp e, onu şey yaparım. E, ne o? Sabitlerim en üstte. Sonunda yorumlar açabildim, çok mutluyum gibi herhangi bir şey falan. İşte onu yaptıktan sonra sizin de yorum yazmanızı beklerim artık lütfen. İşte neyse. Çok neyse diyor olabilirim. Ee, neyse deme bağımlılığımdan benden nefret etmeyin lütfen. Geç et, edeceğinizi sanmıyorum da boşverin. Çoğu kişi benden bu yüzden yani biraz uzak duruyor olabilir. Çünkü çok neyse diyorum. Ayrıca aşırı detay veriyorum, tamam mı? Biliyor musunuz video çekmeye, yani bu videoyu düzenlemeye falan yarım saat önce başladım. Yani <laughs> artık pek ne diyeceğimi bilmiyorum zaten diyemiyordum. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimiz bitti. Bunun part ikisini de atarım. Sadece şurası bir sekiz dakikamızı, yani dokuz dakikamızı falan aldı. Ama güzel oldu arkadaşlar. Neyse, elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım dediğim gibi. Bu arada şu buraya astığım benim bir tane şey vardı. Ee, kendi etrafında dönen mavi bir tane hmm, kar topu yok, dur kar topu değil, kar tanesi vardı. Ee, onun yerine nerede olduğunu bilenler ya da adını bilenler de yazarsa sevinirim. Sanmıyorum öyle bir şey olacağını da neyse. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım unutulmamışımdır. Yani videom izlenir. Ee, şimdi videoyu kapatacağım. Ondan önce save'leyelim. İnşallah burası gitmez. E, çünkü bir ara save'lememe rağmen gitmişti. Neyse arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun bir aradan sonra tekrar sizle olmak çok güzel bir şey. E, ne diyeyim, sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.